Şivan Perver'e benzerliğiyle tanınan değerli dostum Ozan Samet'i davet ediyorum. Evet deli, deli ustam Ozan Samet, Recep Güney Show'a geldiğin için sana bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, şöyle kısaca seni bir tanıyalım.
Ben teşekkür Sağ olasın. Kendi adıma teşekkür ederim Recep Güney sanatçı dostum. Maşallah.
Eyvallah abi.
Hayırlı olsun. Gerçekten Bingöl'de bir ilk, ben çok sevindim buna.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Yani bizi kendi evinize davet ettiğiniz için bu da benim için bir şeref, bir gurur.
Eyvallah abi.
Ee, ben de Bingöllüyüm, Karlıovalıyım. Zazaca von e, Kanireş.
Kanireş, evet.
Maço, Bingöl Çolik.
Söyle evet.
Evet, Karlıovalıyım. Ee, yaklaşık on on bir yıldır bu sektördeyim, müzik sektöründe. Ee, bir dört yıl amatör, ondan sonra yavaş yavaş profesyonel, evet.
Profesyonel olarak evet.
Yani çok şükür başarılı geçiyor tabii ki bu pandemiden dolayı bu sene biraz işler sıkıntılı.
Tabii bizler bayağı bir sıkıntı çektik pandemiden dolayı.
Evet, evet doğrudur. Ee, ama gerçekten de çok güzel bu, çok güzel oldu, takip de ediyorum. Yani bütün sanatçı dostlarımızı da bekleriz maşallah.
İnşallah, inşallah kısa zamanda alacağız. Yeni yeni çıkan albümleri olan değerli büyüklerimiz var, abilerimiz var.
Hayırlısıyla, her şeyin hayırlısıyla.
İnşallah en kısa zamanda onları da Mazi T V'ye davet edeceğiz.
İnşallah.
Ee, sen şu an ne yapıyorsun Samet abi? Şu an bir uğraş, iş
Valla şu an ne yapalım? Boştayız abi, evdeyiz. Kendimize öyle beste.
kapatmışız.
Yani bazen canlı yayına giriyoruz.
Evet.
Görüyorsunuz hani e, sosyal medya üzeri. Tabii ki televizyon da yok.
Evet.
Çıktığımız televizyon da yok. Bir genç mazi bir sürpriz oldu maşallah diyorum yani.
Evet, yo yo inşallah e, sizlerin de desteği olarak ve deli iş adamlarımızın da desteği olarak inşallah Mazi T V'yi farklı yerlere çekmeye çalışıyoruz.
İnşallah hayırlısıyla.
İnşallah en kısa zamanda e, uyduya da sahip oluruz.
İnşallah hayırlısıyla, her şeyin hayırlısı.
Tabii yoğun istek, talep olursa ki de var, işte yapan yok.
İnşallah olacak.
Tek temennimiz de odur. E ne yapalım, sana şöyle bir eser alalım mı?
Tabii ki, ne demek.
Tu desemin
Mermedev keçi kudaterev tu خدای خودکی چارک لمن وگرو دکم ناکم تو نایو دل سر تمایو جبر و هویناتو از کتمه و تایو جبر و هویناتو از کتمه و تایو. Vere yare de vere ez evindare temev ez bu memet bu zinev heviya ditina temev ez bu memet bu zinev maşıkı çavetemev. Şevine rojev ev avretem kuje tevezdinu dikirim kamu kıdum şikesi nikarim herim yarev esir çavem te xwarev Tu çuve senim amev Khurama mesu kharev Tu çuve senim amev Khurama mesu kharev. Vere yare de vere ez evindare temev ez bu memet bu zinev heviya ditina temev ez bu memet bu zinev maşıkı çavetemev.
Tüçü xahı suxarev Tülberi çavê min narev Ez ketime xeyalan Kanya derdu kulanev Teneku hatırı tev Geçi tükü da terev Heva vure çavetev Heviya ditina temev Ez bu Mehmet bu zinev Nexweşi çavetemev Vere yare de vere Ez evindar etemev Ez bu Mehmet bu zinev Heviya ditina temev Ez bu Mehmet bu zinev Maşıkı çavetemev.
Evet Ozan abi, ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol, baş tacısın, baş tacısın, sağ ol, cansın.
Harika okumuşsun, klibinde on numara. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim Sayın Recep Bey.
Ee, Ozan abi ben sana bir şey söylemek istiyorum. Neden sana Şivan Perver diyorlar?
Vallahi Recep Hocam şimdi
Hani benzerlik de yok değil yani, Allah var. Ekranları başına bizleri izlemekte olan e, seyircilerin de takdirine sunuyorum. Benziyor mu, benzemiyor mu?
teşekkür ederim. Ee, tabii ki şimdi tarz çok önemli, imaj önemlidir.
Evet.
Ee, diyor ya insanoğlu birine benzeme olur. <laughs> Normaldir.
Evet.
Ben ilk e, batı tarafına gittiğim zaman hatta İstanbul'da, orada hayatta unutmuyorum İstanbul.
Ama senin hayranların çok, sempatilerin sana sempati duyan çok.
Teşekkür ederim. İstanbul'da ben e, şeye gittim. dördüncü Levent Sanayi Mahallesi'nde. Hatta orada herkes Şivan Perver gelmiş İstanbul'a.
Evet. Evet.
Dedim yo ben Şivan değilim.
Evet. Demek ben haklıyım. Bir şey söylüyorsam haklıyım.
He, <laughs> tabii ki.
Evet.
Hatta çoğu bana dedi sen nerelisin? Dedim Bingöl'üm yok dedi. Urfa'ya da Diyarbakırlısın. Dedim valla ben Bingöl'üm, Bingöl'lü olduğum için de gurur duyuyorum.
Eyvallah abi.
Tabii ki e, Bingöl'ün Şivanı diyorlar.
Evet.
Şivanı Bingöl'ü.
Çünkü ben nereye gitsem bak benim e, arkadaş çevrem de var, dostlarım da var.
Evet.
Hep senden bahsediyor. Ben de benim arkadaşımdır, numarası da bende var, inanmıyorlar.
Baş tacısınız. Teşekkür ederim, sağ olasın. O sizin güzelliğiniz, sağ olasın.
Eyvallah abi.
Ama ben de bir şey diyeceğim. Şimdi tabii ki diyor Azer Bülbül. Ama biz hep Recep Baba'yı <laughs> Azer Baba biliyoruz gerçekten de.
Eyvallah abi. Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Halkın bize e, Yakıştırmış oldukları bu simadan dolayı ben herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Dediğim gibi e, herkesin bir tarzı var, bir yorumu var.
Kesinlikle.
Seni halk öyle seviyor, beni de halk öyle seviyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bize öyle isimler takmışlar, onlara bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Evet, evet, tabii ki.
E Şivan abi, bu albüm ne zaman çıktı?
Bizim bu klip geçen sene ben yaptım. E, aranjörüm Alaaddin Aykoç'tu.
Söz müzik sana ait.
Bana ait, kendime ait. Tabii kendim de beste yapıyorum. E, hatta e, bir iki üç tane arkadaşa da ben kendim verdim. Potpourri olarak verdim, parçaları var. Şu an yine çalışmalarımız var. Tabii ki geçen sene aslında e, yeni albüm olacaktı iki bin yirminin.
Evet.
Pandemiden dolayı artık her şey farkındasın yani durduruldu.
Durdu, evet, dediğin gibi.
Onun için şu an yine e, tabii ki çalışmalarımız var. Yani müzik evrenseldir. Devam ediyoruz yani.
Tabii, tabii, tabii.
Durmak yok yani.
Sen rap de okuyorsun dünyada, ben şahit olmuşum değil mi? Samet abi.
E şimdi bende dengbeji var, slow tarzlar var.
Evet.
Hani <clears throat> şöyle
Tabii birazdan okuyacak bize. Ozan abi birazdan bize Dengbeşi de okuyacak.
e, şöyle bir şey diyeyim sana. Şimdi e, hani dengbeji ya da slow. Mesela dengbeji ile stranbeji karıştırıyorlar. Hani uzun hava getiriyorlar ya.
Evet, evet.
Mesela dengbeji diyoruz. Diyelim ki dengbeji eski tarih. Mesela Şakiro. O tarza dengbeji diyoruz.
Evet.
Ama normal bir bağlamayla okuduğun zaman ona stranbej diyorlar.
Sıram beş.
Ha, slow tarzda tabii ki rap yerine göre yani güzel yine de.
He, yerine göre. Eyvallah, sen, ben seni takdir ediyorum Samet abi. Harika bir imajın var, tarzın var.
Baş tacısın. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. E, ben bu arada tabii ki genç e, Mazi yayın yönetmeni Sayın Ahmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Mazi.
Emeği geçen bütün dostlara. Onu daha önce dile getirmedik.
Bize Mazi T V ailesi olarak sana teşekkür ediyoruz. Ozan abi, var mı bu sene anlaştığın bir salon veyahut bir mekan?
Sağ ol. Yok. Yok, ben kendim e, anlaşmadım.
Serbest piyasası.
Serbest daha iyidir.
Kani sevra dilime çu sevram kani, sevram kani, yaram kani. Kayav sozate dabu min sozate kani, bitecinani, bitecinani. Ez hasreta teme yarit vayeteri, sevram kani. Ez hasreta teme yarit vayeteri, sevram kani.
Dayık bavi terabun ver beymaney, ver beymaney, ver beymaney. Dest te girti ve zor daney, zor daney, zor daney. Ez hasreta teme yarit vayeteri, hitilmi ve geri. Ez hasreta teme yarit vayeteri, hitilmi ve geri. Rengi temin kırı xeyal ber çavi xoy, hil ber çavi xoy, hil ber çavi xoy. Navi temin vesan dil ser dil xoy, hil ser dil xoy, hil ser dil xoy. Naleleri kader atet vayeteri, sevramı kaney. Nalelere jiyan atet vayeteri, yaramı kaney. Ez beşim dilim yar yar, dilim yar yar, dilim yar yar, dilim yar yar, dilim yar yar. Ez beşim sebebam tu yar yar, dam yar yar, gulam yar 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 yar.
Heze çıkım tuva yeterli devere canamın mı vegere devere sevramın mı vegere le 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 le. Ez hasreta ve mecdumalata meçam mriyete metlu becete le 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 le.
Evet Ozan abi, ağzına yüreğine sağlık.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim değerli hocam Sayın Recep Güney.
Vallahi bizleri çok çok uzaklara götürdün. Bunun söz eseri kime ait abi?
Canımsın. Bu da bana aittir.
Eyvallah abi, bunun söz, bu da sana ait.
Tabii ki Sebra Mıkanı da bana ait.
Maşallah abi, çok güzel şeylere imza atıyorsun.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi.
Şimdi ana dil e, çok önemli biliyor musun? Şimdi ana dilde mesela şöyle bir şey diyeyim sana. Hani bugün Zazaca diyelim ki ana dil.
Evet.
Zazaca da getirip güzel bir beste yaptığın zaman hani isterse dengbeji olsun, isterse slow tarz olsun. Hani senin için daha iyi olur biliyor musun?
Evet.
Ama mesela kurmancı tabii ki biraz daha geniş, daha zengindir.
Daha zengin.
E şimdi ben de hani hep çalışıyorum. Hani diyelim ki yani bir parçayı mesela bir araya getirmek, bir besteyi.
Çocuk büyümek gibi bir şey diyelim.
Yani tabii canım yani emektir sonuçta hani hani önemli olan tabii ki yani sözleri bir araya getirmek, duygu içinde olacak.
Çocuk yani. Evet.
Sonuçta bu çok önemli.
Yani uykusuz kalacaksın.
Yani bu çok önemli. Hani emek veriyoruz çok şükür yani memnunuz yani.
Allah emeğini boşa çıkarmasın abi.
Amin. Sağ ol. Ben her zaman demişim Azer Bülbül'ün ikizi yani.
Allah razı olsun abim. Teşekkür ederim.
Sen tabii ki son çıkan albüm on numara.
Teveccühünüz.
Kendim adıma gerçekten çok beğeniyorum.
Evet. İşte ona bile bir e, klip yapabilirsek daha daha güzel olur.
Tebrik ederim. Hayırlısıyla inşallah olur.
İnşallah olur.
İnşallah tabii ki bu hastalık, bu pislik bir kalkarsa her şey düzelir, ben inanırım.
İnşallah. E ben dün seni aradım, senden biz balığa etmişiz.
E valla dün balık yemeye gittik tabii ki. E, evet balık maşallah.
Yakaladınız mı? Var mıydı balık?
Yani yasak günler zaten çıkamıyoruz mecbur ama yasak günleri de duramıyoruz evde.
Evet. E valla ben dedim, sen beni aradığında ben neredeydim ya? Ben biraz işlerim vardı daha doğrusu. O yüzden ben daha size katılamadım.
Hayırlısıyla inşallah başka bir zaman gideceğiz.
E ben gelince anlattılar dediler, vallahi güzel balıklar vardı maşallah, ızgara mızgara yapmışsınız, tava yapmışsınız.
Evet.
Sen uzun hava ki dengbeşki söylemişsin, birazdan alacağız senden dengbeşkiyi de.
İnşallah başka gün. <laughs> İnşallah tabii ki dengbeji bizim yani suyumuzdan gelmedir.
Suyumuzdan gelmedi evet Samet abi.
<laughs> Ben e, rahmetli deden Rabbim mekanı cennet etsin.
Sen? Amin, amin, amin.
Senin dedenle hatırlıyorsun bir dengbeji okuduk.
Ee, ama benim dedem birinci çıkmıştı.
Evet, evet.
Onun var kitabı bende var, baskısı, e, baskılı kitabı bende var. Fotoğrafa da albüme de şey yapmışlar, kapak yapmışlar. Ee, dedem de Allah affetsin, mekanı cennet olsun.
Maşallah Rabbim mekanı cennet etsin. Çok değerliydi.
Burada tüm ölmüşlerin mekanı cennet olsun.
Amin cümlemizin.
Güzel o da kendince okuyordu. Vallahi okuma yazması şimdi var desem yalan olur, dedemin de okuma yazması yoktu.
İşte ne mutlu bize e, onları unutmamak işte bu da bir nimettir. Tabii ki senin gibi değerli bir insan bugün hani onu dile getiriyor.
Eyvallah abi.
Maşallah diyorum.
Eyvallah abi. Ya vallahi ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte Mazi T V ailesi olarak.
Dedik hani yeni e, eserler, yeni albümler çıkaran eş var, dost var, arkadaş var.
Evet.
Bunları e, madem bu imkan da öyle bir güzel imkan elimize geçmişken bunu değerlendirelim abi. Ne değerlendirmeyelim?
Çok güzel.
Yani
Gerçekten harika. Ben beğeniyorum. Yayın da çok güzel maşallah.
mesela bak seni aldım, geçen haftaki arkadaşı aldım, öbür haftaki arkadaşı aldım. Amaç tanınmaktır.
Kesinlikle.
Nereden geleceği de belli değil. İnşallah gün gelir e, bizlerdeki olan bu cevherin farkına varırlar.
Evet. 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 İnşallah her şeyin hayırlısı.
Ne yapalım?
Senden de bir eser alalım ya.
Benden eser alırım ya vallahi Ozan abi sen eser konusunda sen haklısın. Sen eser konusunda haklısın ama işte ne yazık ki imkanlarımız el vermiyor. İmkanlarımız el verseydi mesela burada canlı enstrümanlar olurdu. Mesela bir sazcı olurdu, bir orçu olurdu.
Evet.
Buradan gönlümüzden ne esiyorsa, ne geçiyorsa onu okumayı isterdik.
Kesinlikle. Evet.
Ama madem sen şey yaptın, e, istek yaptın. E, ben de Azer Bülbül'den sizlere şöyle bir eser okuyayım. Buradan bütün Azercilere armağanımız olsun. Gönül verdim yaban elin kızına ya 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 ya. Yerimden yurdumdan sılamdan ettim. Hasret koydu beni zalim sevdiklerime. Yerimden yurdumdan canımdan ettim. Hele ane ey başu halıma. Bir aşk için neler geldi başıma ya, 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 ya. Bir aşk için neler geldi başıma ey. Yükledi sırtıma derdi belayı. Sevdan ataşıyla dağladı beni. Acımadı zalim sevdiklerime. Yerimden yurdumdan canımdan ettim. Hele ane ey başu halıma. Bir aşk için neler geldi başıma ya, ay ay ay. Bu yaşımda neler geldi başıma ey. Evet, bu parçamızı da tüm Azericilere armağanımız olsun. Eh Samet abi, yine döndük sana.
Yüreğine sağlık maşallah ya. Ne güzel dile getirdin ya vallahi.
Teşekkür ederim abi. Madem sen Şivan'dan e, ekranları başına bizleri izlemekte olan insanlara bir nefki olsun, e, duygu da versek ne mutlu bize diyoruz.
İnan ki duygulandım ya. Evet. Daha güzel oldu.
Eh Samet abi, ne beje?
Valla ez bêjim çi, tu sual ke ez bêjim.
Beje ama andire te da çe te beje abi.
Ez bêjim çi.
Rında ya pır hoşlar bastı.
Yani teserdeki Mazi T V.
Tabii canım. Ee, yani ez bavarım yani tişki gelek baş.
Peki hoş gibi.
Pır hoşlar bastı.
Evet.
Beşeva vekiri.
Evet, Kardeş arası abi.
Yani önünüz aydındır inşallah. Daha güzel yerlere gelir. Mazi T V maşallah. Yani bunu tabii ki biraz önce dedin ya hani sponsorlar, iş adamlarımız. İnşallah zamanla her şey olur. Ben inanırım yani.
Tabii tabii tabii. Zaten e, yekten de bir şey olmaz.
Tabii.
Sabretmek lazım. Nasıl, sana nasıl söyleyeyim hani? Her şeyin bir zamanı var. İnşallah tek temennimiz odur. Bir an önce uyduya kavuşmamızdır. Kendimizi daha iyi ifade etmek için bile bu tür
Evet.
kanallara ihtiyacımız vardır. İnşallah o günler de en kısa zamanda gelmesi dileğiyle diyoruz.
Kesinlikle inşallah.
Yani gelir inşallah.
Her şeyin hayırlısı olacak.
Ee Samet abi. Ee, konu sanatçımız aramıza Cevdet Can abimi de aldık. Bir kısa bir potpourri yapalım.
Evet.
Önce bize bir dengbeşki, ondan sonra potpourriye gireceğiz.
Kısa dengbej ya.
Tabii.
Eyledine mi koçya belinde eten ovine deve eten ovine Lele kizem gogul sor bine na kavvetine delele na qetine Vaziyeti serçame tereşu melek tatı devlan en havbine deve ve havbine Hele dinem go peze gude vezo ezane delele meçer hadi lele kurban go kamerendiran e dav geverandi delele dav gerandi lele velem go qize gunde ve perndey khorte gunde mehalandi delele mehalandi ay ay ay.
Are are ay ay ay.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Dengbeci sabaha kadar bitmiyor.
İyi valla sen okuyorsun, Allah var abi.
Söylesek he. <laughs> He.
Şimdi hakkını yememek lazım. Dengbeşki okuyorsun. O zaman bir potpourri de yapalım. Hazır Cevdet abim de.
Yar vezone hoşemli min bavi jezozanay.
Yar
Sere.
Ha ha.
Min bavê cezozan
Zana yar bavele sermeli kate organay.
Dost bavê sermen kate organ
Ana yar derdi vinevlo jana vaderanay.
Can derdi hevi janadır
Rana yar vezone hoşemli من باویج حولیه دوست وزونه خوشملی
min bavê cev hewli
yar bavele sermenli kate nevine
Dost bavê sermin kate nebine
vine yar ketem leverteli xêra vadiyoy.
Dost keti vertere dost de xwede.
Yo dile dile dila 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 hay dila hay hay dila disa dila dile dile dila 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 hay dila hay hay dila la dilo te yo kan ya bae hay dila hay dila dile dile dila disa dila dilo te yo kan ya bae hay dila hay dila hay dila disa Afetine bona çay haydi lan
Disa deri dilan Haydi lan deri deri dila disa dilan
la çay bu bo şifae haydi lan haydi lan ha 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 la dilo te yo kan yazıvır haydi lan haydi lan
deri deri dilan disa dilan deri deri dilan disa dilan
la betine bona bilgul haydi lan
haydi lan disa dilan deri deri dilan
La bilgul bu xwenegrendir haydi lan haydi lan lan dilan disa dilla dil dil dilan dilan haydi lan haydi lan haydi lan disa dilan.
dilan deri
Efendim teşekkür ediyorum, sağ olun. Sağ olun.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Evet, değerli Mazi T V izleyicileri, ben Recep Güney Show olarak Değerli ustam, değerli hocam Ozan Samet abime bizleri kırmayıp geldikleri geldiği için Mazi T V ailesi olarak bir kez daha sana teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ağzına, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ee, bizlere sürpriz yapan yine değerli dostum, değerli büyüğüm Cevdet Can abim. Sen de hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Son bir mesajını alalım, ondan sonra programımızı kapatacağız.
Ben hocam ben çok teşekkür ederim Mazi T V ailesine ve emeği geçen tüm dostlarımıza. Ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle sana da Sayın Recep Güney, bizi konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim abi.
Ee, hayırlı uğurlu olsun yine de diyorum. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abim, sağ ol.
Her şey gönlünüzce olsun.
Allah razı olsun.
Burada bizi izleyen bütün dostlarımıza da selam olsun. Saygılarımı iletiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun diyorum.
Bu güzel dileklerin için ben de sana teşekkür ediyorum. Bizlere verilen sürenin sonuna geldik. Sizlerden rica ediyoruz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bana ulaşmak isteyenler de olursa Instagram adresinden Recep Güney olarak bana mesajlarınızı iletebilirsiniz. Haftaya pazar akşamı görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.